Bitti. Oo, güzel, bakın. Gifted Carpenter Bee çıktı. Müthiş güzel abi. Fuzzy Bee çıktı. Müthiş abi. Şu Selamlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bee Swarm'da 15 milyon canı olan dev salyangozu kesip üstüne Mystic Egg'le Gifted Diamond Egg açacağız. Eğer ki video hoşunuza giderse hemen aşağıdan like atıp abone ol butonuna tıklamayı unutmayın gençler. Umarım video güzel olur. Hadi gelin o zaman videomuza geçelim. Şimdi abi bizim arı slotumuz yok. Gideceğiz kendimize iki tane arı slotu alacağız. Hemen geldik 25'lik yere. Açtım abi dükkanı açtım. Gel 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 babacığım. Bir tane aldım, yetmedi. Bir tane daha aldım. Güzel, tamamdır. Zaten paramız da bir tane daha almaya yetmiyor sanırsam. Şunları da alalım abi. Şimdi şu şekilde göstereyim envanterden. Gördüğünüz gibi bir tane Mystic Egg'le bir tane Gifted Diamond Egg'imiz var. Bunları gidip hemen basacağız. Eğer ki Mystic Egg'ten Lazy Bee artık nasıl okunuyorsa o çıkarsa abi gideceğim. 1000 ticket'lık olan Star Treat'ten basacağım. Eğer çıkmazsa basmayacağım. O zaman abi geldik buraya. Hazır mısınız? İki tane slotumuz açıldı. İlk önce Gifted Diamond Egg'imi ben şu kısma basıyorum. Bastım. Bakalım ne çıkacak? Hadi. Gifted Carpenter Bee çıktı. Müthiş. Güzel abi. Çaktırmayın, ne işe yaradığını bilmiyorum ama herhalde iyidir. O zaman heyecanlar dorukta mı? Mystic Egg'i basıyorum abi. Mystic Egg'i yuvasına koydum. Evet'e tıklıyorum. Tıkladım ve bize Fuzzy Bee çıktı. Müthiş abi. Şu an var ya çok iyi bir şey. Fuzzy Bee çıktı. Hemen gidiyoruz abi. Geliyoruz Star dükkanına. Abi geriye geliyorum. 1000 ticket'lık Star Treat'i aldım. Bakın aldım. Gidiyorum ve Fuzzy Bee'ye basacağım abi. Nerede bu? Evet, Star Treat'imiz burada. Fuzzy Bee'ye getirdim. Bastım. Evet dedim. Ve level 5 oldu. Gayet güzel. Gayet güzel. Şu Treat'ten de basalım birazcık. Kaç tane basalım? Ben 50 tane bir basayım da gerisini bu hesabın sahibi yapar. Bu arada bu hesabı bana verdiği için Veysel'e çok teşekkür ederim. Açıklama kısmından bu hesabın profil kısmına ulaşıp takip edebilirsiniz veya arkadaş ekleyip konuşabilirsiniz. Evet, o zaman abi bizim bir tane Baby Love'un tokenine ihtiyacımız var. Baby arının tokeni çıktığı anda gideceğiz. 15 milyon cana sahip olan dev salyangozu keseceğiz. Haydi bakalım, bekleyelim o zaman biraz. Hazır beklerken de çantamızı boşaltalım abi. Şöyle zaten bu çanta boşalana kadar ben Baby Love'un tokeninin çıkacağına inanıyorum zaten.
Belki hesabı şu hesaptan çok çok daha güzel olanlar vardır ama benim hesabım yani nasıl diyeyim şundan bile daha kötü. Onun için bana şu an efsane bir hesap gibi geliyor. Dediğim gibi arkadaşın emeği ve çalışmasının şerefine siz de bu videoya like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. O arkadaş çok mutlu olur. Evet abi, neredeyse 10 saniye civarında bu kadar çanta bir anda boşaldı. Ben inanamıyorum. İnanılacak gibi bir şey değil. Ve evet, baby arıların tokeni çıktı abi. O zaman hemen gidiyoruz. Hemen ateşli bizi ateşle. Gittik dev salyangozların yanına gidiyoruz. Toplam 15 milyon cana sahip. Haydi abi koş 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 koş. Geldik geldik. Baby Love'un şeyi bitiyor hemen. Nerede nerede? Kesin şunu kes. Saldır saldır. Son kaç saniye? 12 saniyede öldürürüz. Zaten 1K canını bırakmış arkadaşımız. Vurun abi ne olur öldürün öldürün. Evet şu an güzel canı gidiyor. Hadi ama Baby Love'un tokeni bitti. Baby Love'un tokeni bitti. Oo güzel, bakın bir tane salyangoz, iki tane. Neyse ben ödülleri saymayacağım, işte burada görüyorsunuz abi. Müthiş derecede bir şey oldu. Ve bunları abi replace'ten evet almak istiyorum dedim. Tamam güzel abi, şuna bakar mısınız? Deli gibi her şey geliyor, her şey geliyor. Birazcık kasılalım, birazcık kasılalım. Müthiş bir şekilde var ya. Efsane. Uf of of, müthiş ya. Şu an var ya inanamıyorum yani, ne bileyim. Benim hesabım böyle olmadığı için ilk defa bu kadar iyi bir hesapta bu kadar güzel kasılıyorum. Çok şaşırdım. Şu an her şeyi alıyorum abi. Her şeyi sınırsız bir şekilde gibi hissediyorum. Baksanıza 10 saniyede 3 milyon çanta doldu ya. Müthiş bir şey abi. Cidden Veysel'in emeğine, eline, koluna, gözüne, her şeyine sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum buradan da. Kurbağa falan çıkıyor abi. Şuna bakar mısınız ya? Bilmiyorum. Ben ilk defa gördüğüm için çok şaşırdım şu an. Öf öf öf, şu ballara bakar mısınız ballara? Al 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 al. Hepsini al abi, cukkala cukkala. Öf öf, müthiş ya. Müthiş, cidden müthiş. Bir vuruşta zaten tüm diyarları yok ediyor neredeyse. Evet kestik abi, ödüllerimizi de aldık misler gibi. Ben de birazcık kasıldım yani, ne bileyim. Hazzımı alamadım ve kasılmaya devam ettim. 6 milyon yaptım. Bence bu kadar yeterli. Şimdi abi şöyle bakıyorum. Bakın siz de gördüğünüz üzere 20.000 tane triti var bu arkadaşın. Gideceğim ben de Fuzubi'ye ve diğer Gifted Diamond Egg'e basacağım abi. Aldım bunları, bastım Fuzubi'ye, level up dedim. Bakalım, güzel. Şimdiki diğer arıları maksimum 11 level galiba. Bunu da bir 11 level yapmamız var. <laughs> Yani yapabilirsek var yani. Bastık şöyle, diğerini de basalım. Diğeri de eksik kalmasın. Abi basıyoruz şu an. Sadece level atlatıyoruz arılara. Sadece tek yaptığımız şey bu. Bas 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 bas. Oo, oha, çok çok çabuk bitiyor.
Çok çabuk bitmeye başladı. Buna da bastık, level 8 oldu. Evet, Mystic Egg'e bir tane daha bastık ve bitti abi. Maksimum 8 levele kadar getirebildik. Daha bir sürü şeyimiz var, mesela strawberry'miz var 52 5000 tane. Zaten burada siz de görüyorsunuz ama ben bunları artık Veysel'e bırakıyorum. Çünkü oyunu pek anlamadığım için hesabını da batırmak istemiyorum. Bunları izin verdi biraz önce, o yüzden bastım. Evet, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğendiyseniz tekrardan like butonuna basmayı ve kanalıma abone olarak da beni desteklemeyi unutmayın diyorum. Tekrardan Veysel arkadaşım profilini açıklama kısmına bıraktığımı da hatırlatayım. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.